İyi akşamlar sevgili izleyenler. BTV ekranlarından herkese merhabalar tekrardan. Soluk soluğa izlediğimiz bir maç. Gerçekten tam yayına girecekken öyle bir an oldu ki Türkiye'de her tuttu. Şu anda Ahmet Çakar ne diyecek acaba diye bekliyor. Açarken 1000 kişiyle açtık. Ahmet Hocam, maçı yorumlayacağız tabii. Maçta çok tuhaf enstantaneler var. Öyle bir pozisyon oldu ki hakem offside'ı verdi ve içeriye girdi. Top sizde hocam. Offside mı değil mi? Fenerbahçe'nin hakkını yedirtmeyin hocam. Anlatın hocam. Doğrusu ne, yanlışı ne?
Son saniyede offside diye iptal edilen gol. Karar doğru. Offside. Dzeko'nun ayağı.
Oo, hemen atladı geç Samet. Hemen atladı geç.
Karar doğru. Tartışmasız doğru yani. Tartışmasız doğru. Fakat <coughs> hakemin kararından önce konuşulması gereken Fenerbahçe'nin fevkalade kötü oyunu var. Ruhsuz, canlı değiller.
Evet hocam.
Havası kötü bir orta saha, çok geniş alanda oynayan çalışan Fenerbahçe, rakibe pozisyonlar veren bir Fenerbahçe, bu futbolla şampiyon olunmaz.
Evet hocam. Oo. Samet şunu yaz. Karar doğru. Gol pozisyon offside. Fenerbahçe'de bu futbolla şampiyon olmaz. Hocam ama Fenerbahçe'nin de son anlarda önemli pozisyonları vardı. Buna ne dersiniz acaba?
Fenerbahçe'nin pozisyonu yok demedim. Ama Kasımpaşa'ya çok rahat oynama imkanı veriyorlar.
Evet.
Orta sahada etkili değiller. Fenerbahçe için konuşuyorum. Tabii ki pozisyon buluyorlar. Ama yani Fenerbahçe'nin şöyle bir coşkusu ne seyircide ne kendisinde ben göremedim. Açık konuşayım. Sen gördün mü bu işi?
Hocam seyircide de mi problem var? Hocam şöyle, oyun anlamında ben çok da dengesiz bir oyun görmedim. Tamam, kısım kısım bir 5 yani 35 ile 45 arası belki Kasımpaşa'nın oyun üstünlüğü vardı ama mesela hemen evvelinde ya da arada Mert Hakan'ın çok net kazandığı, kaçırdığı bir pozisyon var. Yine golden hemen önce Mert Hakan'ın yine kalecinin üzerine vurduğu bir pozisyon var. Golde o gol olduğu pozisyon yine çok net bir pozisyon aslına bakarsanız. Dzeko'ya dışarıya kötü bir vuruş var. Dzeko iyi tamamlıyor ama gol yok. Yani Fenerbahçe tamam sirkülase etmiyor belki maçı ama kaybolmuyor da. Yani bir İstanbul derbisine yakışır maç diye düşünüyorum.
Bak şimdi sevgili kardeşim, olay ne? Fenerbahçe pozisyon buluyor. Pozisyon da veriyor. Lakin beni rahatsız eden olay Fenerbahçe şampiyonluk coşkusunu seyirci ve futbolcuda göremiyor.
Oo.
Sen gördün mü?
Yani hocam ben seyirciden de bir reaksiyon göremedim ama Mert Hakan tercihi nasıl buldunuz ilk yarıda hocam?
Ya tamam, yani çok iyi oynayan bir takım yok aslında. Mesela Krunić'i de şey buldum. Gereksiz buldum. Oosterwolde'yi fazla beğenmedim. Onun tarafı sürekli işledi. Şimdi bunu başında söylemiştim.
Evet.
Ama tabii ikinci yarıda değişiklikler gelecek muhtemelen. Belki Serdar Dursun gelecek. Belki Szymański değişikliği gelecek. <laughs> Ama Fenerbahçe pozisyon bulsa da pozisyon verse de iyi oynuyor diyemem. Bir defa çok geniş alanda oynuyorlar. Bir. İkincisi Kasımpaşa çok fazla geliyor.
Evet hocam.
İstanbul'da bir mütevazi takım bu kadar fazla gelmemeli. Fenerbahçe'nin topu tekrar geri kazanma süreleri çok düşük. Bunun da temel nedeni orta sahasındaki etkisizlik.
Orta sahasındaki etkisizlik sebebiyle Fenerbahçe geri gelemekte problem yaşıyor. Yani burada en büyük problem Krunic ve İsmail'e. Doğru mudur hocam?
Yani tamam, yani Krunić, İsmail zaten çok yaratıcı oyuncular değiller. Madem öyle değiller, rakip gelemesin.
Değiller.
Bakın çok önemli. Böyle büyük takımlar kendi evlerinde topu rakipten kapma sürelerini ne kadar aşağı indirirlerse aynı oranda başarılı olurlar. Kasımpaşa rahat rahat geliyor. Özellikle Oosterwolde tarafından. Orayı şey yaptı. Han gibi yaptılar. Tren lokomotif gibi geçip geliyorlar oradan.
Hocam peki hocam bunun asıl sebebi yani Fenerbahçe Fred'in yokluğunu arıyor olabilir mi bu maçta?
Abi Fred önemli. Eski Szymański önemli. Efendime söyleyeyim. Ferdi sol bekte oynaması önemli.
Mesela hocam Mert Hakan'ın bir pozisyonu var diye hocam. Mert Hakan'ın bir pozisyonu var diye hocam. Aldı topu çevirdi. Kaleye baktı, gol dedim ben.
Ben de gol dedim ama olmadı işte.
Onu ben gol dedim.
Ama olmadı.
Peki bu tür pozisyonlarda Szymański'nin kaç tane golünü gördük ve biliyoruz hocam? Hatırlıyoruz.
Mesela şimdi şöyle bir şey diyeyim. Acaba Mert Hakan'ın yakaladığı pozisyonu Szymański yakalasaydı atar mıydı?
Tam olarak ben onu soruyorum hocam.
Değil mi bu Can?
Sizce atar mıydı hocam?
Yani bunlar fal bakmak olur ama Szymański öyle çok goller attı.
Evet. Bu açıdan baktığımız zaman fal bakmak diyemeyiz sanki hocam.
Evet.
Peki hocam ben yedekleri bir okuyayım. İnternetimiz hazır iyi. Arkadaşlar bizi izleyip abone olmayanlarımız varsa aranızda abone olmanızı rica edeceğim. Samet teşekkür ediyorum. Bu tür durumlarda yedekleri hemen getirdiğin için. Hocam İrfan Can, Serdar Aziz, Mert Müldür, Bonucci, Becao, Miha Zajc, Sebastian Szymanski, Efekan Karayazı, Michy Batshuayi ve Serdar Dursun yedekleri Fenerbahçe'nin. Kimler girerse oyunda değişiklik olur? Hocam ya da sistem taktik değişikliği mi gerekir? Ne gerekiyor Fenerbahçe'nin şu anda yapması gereken?
Yapılması gereken evvel emirde Szymański'nin oyuna atılmasıdır. Szymański'nin kreatif, yaratıcı özelliğinden yararlanılması gerekir. Şut özelliğinden yararlanılması gerekir. Artı daha sonra ilerleyen dakikada, hemen şimdi değil, belki Batshuayi, belki Serdar Dursun da oyuna atılabilir. Yani birisi atılabilir tabii. Ama bence evvel emirde 46. dakika ısınması gereken adam Szymański'dir.
Hocam Szymański derhal oyuna girmeli mi? Yani 46'da Szymański oyunda olmalı mı hocam?
Tabii tabii, şimdi şu anda ısınıyor olması lazım Szymański'nin. İkinci devrenin başlama vuruşuyla Szymański sahada. Ben olsam Krunić'i alırım.
Szymański girer, kim çıkar?
Ben Krunić'i alırım.
Krunić mi? Çok enteresan hocam. Yani Mert Hakan geriye, İsmail.
Tabii. Mert Hakan biraz daha geriye yakın oynar. Szymański onun yerine geçer.
Evet.
Yaratmak, gol atmak zorundasın. Gol atmak için yaratmak zorundasın. Şampiyon olmak için de bu maçtan puan kaybetmemek zorundasın.
Orası öyle hocam. Yani kesin olan bir şey varsa şu maçtan puan kay. Peki Fenerbahçe hocam Szymański'yi oyuna aldı. İlk 15 dakika böyle denemeli mi yoksa yani geçen maçta biliyorsun Rize maçında hocam reaksiyon verdi. 3 tane yeni oyuncu sahaya attı. Yine Szymański, Zajc diyorum, özür dilerim. Szymański, Serdar Dursun birlikte mi girer oyuna mesela?
Ha, hepsi aynı anda demiyorum. Önce Szymański ile oyun kontrolü, yaratıcılık özelliğiyle Fenerbahçe klasik oyununu oynasın. Ha tıkandın, golü bulamıyorsun. Belki o zaman çift santrofora geçebilirsin. Veya Dzeko'yu alırsın, Batshuayi'yi sokarsın. Bunlar denenebilir. O an mesela skoru buldun, 2-0 yaptın. Ondan sonra daha rahat oyun tablosu olabilir tabii.
Hocam peki şunu da soracağım size. Fenerbahçe erken bir gol atamazsa panik yapar mı?
Tabii yapar. Bir de bu arada en kötüsü şu Fenerbahçe açısından. Kasımpaşa'nın gol bulma ihtimali Fenerbahçe'ye çok yakın.
Değil mi hocam? Yani ya ama ben bunu anormal karşılamıyorum. Yani tamam Fenerbahçe'nin oyun üstünlüğünü ele alamasa da bazı pozisyonlarda çok ciddi atakları var Fenerbahçe'nin. Öte yandan Kasımpaşa'nın da var. Ama bu bir derbi. Derbide bu tür şeyler yaşanır.
Anlayamadım.
Bu bir derbi değil mi hocam?
Ne?
Bu bir derbi sonuçta diyorum hocam. Derbi. İstanbul derbi.
Ya ne derbisi be? Dalga mı geçiyorsunuz be kardeşim? Ne derbisi ya? Aslında baktığım vakit kelime anlamı derbi. Ama derbinin
Hocam niye o zaman bana isyan ediyorsunuz?
efendim
Bana niye isyan ediyorsunuz hocam? Ben gerçeği söylüyorum. Bu bir derbi.
tamam. Derbinin kelime anlamı ne demek? Aynı şehrin iki takımlarının yaptığı maça derbi denir. Yani Sarıyer Galatasaray, Başakşehir Beşiktaş, Kasımpaşa Fener bunlar derbidir.
Evet.
Fakat bizim lügatımızda derbiler sadece dört takımla anılır.
Aynen öyle hocam.
Fener, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzon'un kendi aralarında yani Türkiye'de derbi lafı büyük maç olarak algılanır.
Galatasaray, Trabzon, Trabzon, Fener, Fener, Beşiktaş maçlar. Tamam, ben şaka yapıyorum hocam. Zaten orası öyle. Ama hani şunu söyleyeyim. Sanki bana Fenerbahçe'de gol bulacak, Kasımpaşa'da gol bulacak gibi geliyor. Ama hocam hani
O zaman 1-1 bitecek demektir bu.
yok hayır. Fener 2 gol de atabilir. Ama ilk golü Fenerbahçe atarsa fişi çekebilir. Kasımpaşa reaksiyon gösterebilir mi emin değilim. Ya da Kasımpaşa erken bir gol atarsa bu Fenerbahçe için iyi olmaz bana kalırsa. Çünkü özür diliyorum, Fenerbahçe için iyi olur. Yani Kasımpaşa atarsa Fener 2 gol bulabilir. Süre uzun. Ama olası böyle 70 ve sonrasında atılacak bir Kasımpaşa golünü Fenerbahçe reaksiyon veremeyebilir. Katılır mısınız hocam?
Şöyle katılıyorum. Eğer ikinci yarının hemen başında bile Kasımpaşa golü bulursa Fenerbahçe'nin kolay kolay reaksiyon verebileceğini düşünmüyorum. O ruh yok, statta o ruh yok. Hele hele 70'ten sonra maç 0-0 giderken Kasımpaşa golü bulursa Fenerbahçe şampiyonluğu belki de bu gece kaybeder.
Oo, yani Fenerbahçe'nin bugün yenilme ihtimali mi öngörüyorsunuz hocam?
Yani şu anda baktığım vakit tamam favori Fenerbahçe'ydi ama oyuna baktığımız vakit mutlak favori. Rakibini ezen bir Fenerbahçe falan yok. Kasımpaşa da pekala gol atabilir. Kasımpaşa da pekala puan alabilir.
Maçın başına göre Kasımpaşa'ya ilişkin görüşleriniz değişti mi hocam?
Nasıl?
Maçın başına göre Kasımpaşa'ya ilişkin görüşleriniz değişti mi? Yani mesela maç başında kesinlikle bir problem olmaz.
Hayır, tam beklediğim gibi. Hayır, tam beklediğim gibi. Defansif olarak da hata yapıyorlar ki Fenerbahçe iyi pozisyonlar buldu. Ama ofansif etkinlikleri çok iyi. Kanatlardan iyi geliyorlar. Çabuk oyuncuları var. Dolayısıyla da pozisyon buldular. Tam Kasımpaşa beklediğim, sadece goller eksik. Normalde mesela ilk devre 2-2 bitebilirdi.
Evet, yani 2-2 bitse leziz bir maç olurdu bizim açımızdan da. Ama oyun anlamında bir lezizlik var.
Tabii ki, tabii ki.
Oyun anlamında bir sos var. Hocam bu tür oyunlarda biz oyunun sıkışıp 0-0'da kaldığını da görüyoruz. Olası bir beraberlik Fenerbahçe'de nasıl bir etki yaratır? Yani mesela yenilgi olursa diyorsunuz ki Fenerbahçe bıraksın işi.
Beraberlikte de bu geceden itibaren Fenerbahçe'de büyük bir kazan kaynar. Ola ki Galatasaray Antalya'yı yenerse fark 4'e çıkar. Ondan sonra da ben Galatasaray'ın kolay kolay bırakacağını öngörmüyorum. 4 puan.
Çünkü bu sefer 3 2 maça çıkmak demek.
Ligin bitmesine 12 hafta kala 4 puan. 4 puan çok önemli bir avantaj.
Tabii bu sefer 2 maça çıkmış oluyor. Yani hocam peki bir Szymański değişikliği öngörüyorsunuz.
Evet.
Bunun dışında bir değişiklik yapar mı İsmail Hoca sizce?
Evet. İkinci yarı hayır yapmamalı. İkinci yarıya Szymański ile başlamalı. Maçın gidişatına göre değişikliklere düşünülebilir.
Peki savunmada hocam, savunmada bir değişiklik yapar mı? Fenerbahçe çok pozisyon veriyor. Özellikle
Hayır, yapmasına gerek yok. Bana göre yapmasına gerek yok. Belki şey olabilir bak.
onu diyorum. Hani Oosterwolde'nin çıkıp Ferdi'nin Mert Müldür'ün.
Oosterwolde'yi alır. Oosterwolde'yi alır. Oosterwolde'yi alır. Ferdi'yi esas yerine sola çeker. Sağ tarafa da Mert'i alabilir. Bak bu olabilir. Hem Ferdi'nin sol kanattaki ofansif gücünden daha fazla yararlanmak için.
Bu daha sağlıklı değil mi hocam? Bu daha sağlıklı olmaz mı?
Olabilir. Ben olsam öyle yaparım.
Yani şimdi Ferdi sol bekte artık alıştı. Pozisyon almaya alıştı. Savunma yönü daha iyi.
Hayır, pozisyon almaya alıştığı gibi Ferdi'nin sol kanatta Tadic'le birlikte alıştığı bir kulvar var. Orayı da daha iyi kullanabilir.
Bir uyum da var.
Ferdi ile Tadic. Tabii.
Bu arada Mert Müldür'de de hocam baktığınız zaman bir form düşüklüğü yoktu. Gayet iyi durumdaydı Mert Müldür. Şimdi bugün yani takımla bu kadar oynadığınız zaman bence problem oluyor hocam. Yani Ferdi sol bek, Mert Müldür sağ bek.
Doğru.
Ferdi'nin yeri değişti mi değişti. İçeriye Oosterwolde'yi attın mı attın. Şimdi Szymański'yi durduk yere çıkardın. Mert Hakan'ı attın mı attın. Bence bunlar hep bir problem. Yani sen ilk 11'deki bir oyun alışkanlığında iki oyuncuyu çıkarınca hani tamam yine iyi oynadığın kısımlar oluyor ama abi baktığın zaman hocam Fenerbahçe bu sefer yani hani sonucu getiremiyor bir türlü. Geliyor geliyor atamıyor gidiyor. Geliyor geliyor atamıyor gidiyor.
Aynen. Aynen. Bak şimdi görüyorum.
Bir de
Szymański'yi ve Serdar Dursun'u ısınırken görüyorum.
Serdar Dursun da atacak o zaman hocam.
Bilmiyorum. Ama şu anda benim gördüğüm görüntüler gidip geliyor. Szymański ile Serdar Dursun ısınıyorlar.
Hocam bu tabloda anladığımız kadarı ile o zaman Krunic çıkar.
Serdar, özür dilerim, Szymański girer. Mert Hakan geriye gelir. Peki kimi çıkarıp şeyi alacak Serdar Dursun'u? Dzeko da fena değildi hocam.
Hayır, bence Dzeko'yu çıkartmamalı. Bana göre 46'da Serdar Dursun'u almayacak.
Bence de çıkartmamalı.
İlerleyen dakikalarda alacak.
Bundan dolayı ısındırıyor diyorsunuz.
Evet.
Hocam çok enteresan bir akşam bizleri bekliyor gerçekten de. Arkadaşlar bu akşam bu gece 23.30'da KRT TV'desiniz. Herkesi bekliyoruz. Sözde Futbol'da Evren Turan, Okan Koç, Ümit Özat ve bendeniz kardeşiniz Sözde Futbol'da KRT TV'de olacağız. Sonrasında BTV'de yayınımız banttan yayınlanacak Sözde Futbol. Bilginiz olsun. Çok heyecanlı ve gerilim dolu dakikalar bizleri bekliyor. Hocam son olarak var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Başarılar diliyorum. Akşam programınızı keyifle izleyeceğim.
Hocam ellerinizden öpüyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.